Merhaba arkadaşlar. Haziran ayına kadar base dönemde olacağımı söylemiştim. Şimdi bu base dönemi nasıl geçiriyorum, bir haftam nasıl geçiyor onu sizinle paylaşmak istiyorum. Özetlemem gerekirse haftada iki gün koşuyorum. Hala hacmi çok artırmadım. Onun dışında iki gün yüzme var. Ve ona ek olarak şu an haftada bir günde ağırlık antrenmanı ekledim. Bunu ilerleyen süreçlerde biraz daha artırmayı düşünüyorum açıkçası. Zaten hacim de yavaş yavaş artmış olacak. Ee, şimdi onları sizinle paylaşacağım.
Evet, bugün yüzmeye gidiyoruz. Bakalım, heyecanlıyız. Hafta başladı. Yani yüzme için. Bugün pazartesi ilk yüzmem. Bakalım nasıl geçecek hafta. Gün gün çekeceğim. <laughs> Bahsetmiştim zaten. Bye. Evet. Havuzdan çıktım şimdi. Çok çok güzeldi.
Evet. Bugün haftanın ilk koşusu ve yarım saat konuşabileceğim bir pace'te koşuyorum. Hava çok sıcak. Yani öğle arası koşuyorum. Biraz sıcaklara alışayım diye ama zor olacak gibi yani bu yaz. Bakalım. Şöyle biraz.
Evet. Haftanın ilk koşusunu bitirdim. Sahil koşusu öğle arasında. Sıcak. Sıcaklar başlamış. Ama çok keyifliydi. Bakalım haftanın devamında nasıl olacak. Günaydın. Şu an sabah altı elli <laughs> oldu. Biraz erken geldim. Normalde tam vaktinde geliyorum derse. Hoca da öyle geliyor çünkü. Bugün ağırlık antrenmanlarını hocayla yapmaya tekrar başlıyorum. Ee, yani çekebilir miyim o kısımları bilmiyorum ama e, bayağı da olmuştu görüşmeyeli. En son hatta ben geldiğimde böyle kar, hava karanlık oluyordu falan. Çıktığımda bile hava karanlık oluyordu. Bugün çok erken uyandım. beşten önceydi galiba, dört buçuk falandı. Ee, hem işlerimi halletmek için hem böyle bir biraz işe de ön hazırlık yapmam gerekiyordu. Onları hallettim. Hem ev işlerini hallettim. Ee, ve kendimi şu an spora bırakacağım. Yani gelebilir miyim gelemez miyim bilmiyordum ama geldim.
Güzel bir spor beni bekliyor. Ee, Cengizhan hocama güveniyorum. <laughs> Ee, özlemiştim. Arkadaşlarımı da özlemiştim yine, spordaki arkadaşlarımı. Ağırlık çalışmak önemli. Bye.
Bir yüzme daha bitti. Çok güzel, çok keyifli bir şey ya. Müthiş. Müthiş bir şey. İnsan dinlendiğini hissediyor. Bakalım.
Evet, günaydın. Şimdi bugün uzun koşu günü, pazar günü. Yani uzun yine kısa olacağı için aslında sekiz on kilometre civarında sadece bir muz yiyeceğim. Yanına birazcık kahve içiyorum. Ondan sonra koşuya çıkacağım. Zaten öncesinde köpeği falan gezdireceğim şimdi. Birazcık bir on beş yirmi dakika kadar vakit geçmiş olur. Koşuya çıkarken yani bir şey yiyip çıkmak çok zor bir şey ama muz bu konuda çok iyi bir öğün. Yani kolaylıkla e, yiyip böyle bir on beş yirmi dakika sonra koşuya çıkabiliyorum. Tabii bunu bu arada ben kendi bünyemi bildiğim için böyle yapıyorum ama hani herkes için aynı etkiyi yaratmayabilir.
Herkes denediği şeyi yapmalı. Kısa koşulardan önce hiçbir şey yemiyorum. Hatta birazcık daha böyle aç kalmaya çalışıyorum. Ee, ama uzun koşularda da işte şimdilik böyle, e, sabah erken çıkacağım zaman bir muz yiyip öyle çıkabiliyorum. İlerleyen zamanlarda bunu da böyle daha, e, uzun uzun koşacağım zaman <laughs> on beş yirmi kilometreler, belki otuz kilometreler koşacağım zaman sonlara doğru sabahları falan ne yiyip ne içtiğimi, sonrasında ne yiyip ne içtiğimi çekerim. Şimdi genelde yani sekiz on kilometre yine protein almak için, e, önemli bir koşu aslında. Sonrasında protein alımına dikkat edeceğim. Muhtemelen yumurta vesaire yerim. Genelde öyle yapıyorum. Yani birkaç kilo da vermişim. Bu da güzel bir haber. Çok diyet gibi böyle dikkat etmiyorum aslında. Ee, koşuyla, dediğim gibi böyle zone ikide yavaş tempo koşuyla, e, bu kiloları vermeye çalışacağım şimdilik. Çok frene, şeye, gaza basmadan ne kadar verebiliyorsam, zaten dediğim gibi acelem de olmadığı için kilo açısından da. Yani base dönemi bitene kadar, e, istediğim kiloya ulaşmış olursam iki ay içinde bir beş altı kilo verirsem sonrası zaten, e, kendiliğinden gelecek ve hatta sonra kilo vermemeye çalışacağım. Çünkü çok uzun koşularda, e, çok yıkım olduğu için kilo vermek de çok sıkıntı ve bünye çok çabuk düşebiliyor. E, onlara böyle kontrollü gitmeye çalışacağım. Onun için beslenme konusu çok önemli. Ben de bu, burada kendi deneyimlerimi böyle paylaşmaya çalışacağım. Neler yapıyorum. Şimdi zaten koşuda da çekerim birazcık. E, uzun koşu olduğu için zaten ara ara çıkarım. Havada kapalı. Onun için çok acele etmiyorum şu an. <laughs> Güneş yakmayacak yani. Öyle. Bye.
Evet, koşu başladı. Şimdi bir arkadaşımla böyle Bostancı'da Caddebostan'a git gel yapacağız. Bir on kilometre yakın koşmayı düşünüyoruz. Bugün hava güzel. Biraz kapalı. Biraz da geç çıktık. O yüzden bakalım. Yine video çekiyor olurum.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Evet. Şu an koşu bitti. Tam böyle bir saat koştuk. Ee, sekiz kilometreyi biraz geçti. Yavaş bir koşuydu. Bayağı bir rüzgar vardı şansımıza. Ama çok güzel hava yani. Tam koşu havası. Güzel hissettim ya. Böyle hiç artık yorulmuyorum. Zaten yüz otuzun üstüne çıkmamaya çalıştım. yüz kırkı görmemeye çalıştım nabız olarak da. Ee, bu da iyi bir şey yani. Bu pace'lerde falan buralarda olmak. Zaten dediğim gibi amacım bu. Yani Zone ikide yavaş pace'te gelişebildiğim kadar gelişmeye çalışmak. Şimdi gidip <laughs> protein dolu bir kahvaltı yapıp günü değerlendireceğim sonrasında. Ah, yine paylaşırım. Bye.
Evet, bir haftam bu şekilde geçiyor. Gördüğünüz gibi epey spor dolu günlerim. Ee, onun dışında bu süreçle ilgili yine ilerleyen süreçlerde hacim arttırma süreçlerini özellikle ya da ağırlık antrenmanlarıyla ilgili öğrendiğim şeyleri paylaşmak istiyorum. Eğer merak ettiğiniz şeyler olursa yorumlara bırakabilirsiniz veya bana söylemek istediğiniz şeyler olursa onları da bekliyorum. Görüşmek üzere. Bye.